Hümaşah Sultanım, hoş geldiniz.
Demek cümle alemin dilindeki gözde cariye sensin.
Bağışlayın, sizi karşılamaya gelemedim. Aniden şehzadelerim huysuzlandı.
Haklı bir mazeretin varmış Kösem. Şehzadelerimizin afiyeti her şeyden daha mühim. Fakat ben yanlış mı işittim? Bir şehzaden olduğunu sanıyordum.
Şehzade Osman da benim dairemdeler. Validesi Mahfiruze Sultan saray baskınında vefat etti. Hünkârımızın izniyle ona da ben annelik ediyorum.
Ne hoş, ne hoş. Münasip bir vakitte şehzadelerimi görmek isterim.
Elbette. Ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Malum uzun yoldan geldiniz.
Benimle oyun oynamayı kes artık.
Oyun bitti sultanım. Derviş Paşa merhum padişahımızın katili.